Merhaba değerli arkadaşlarım, İstanbul'dan sevgiler. Tarot hakkında konuşmayı seçtim ve astroloji hakkında. Danışanlarımın çoğu İzmir'de, İstanbul'da, teşekkür ediyorum onlara. Yeni bir danışanla tanışma kısmeti oldu. Fark etmiş sayfamızda bizi. Danışmanlık aldı, teşekkür ediyorum kendisine. Konu bir kafede tarot bakıyorum, astroloji bakıyorum diye danışmanlık hizmeti almış ve o kişi kendini çok daha çok bunalıma itmiş, panik atak geçirmiş, işte sevdiceği varmış, sevdiceğin sana büyü yaptı. Sevdiceğin nereli? Hataylı. Hataylılar büyücü olur, şöyle olur, doğular böyle olur. Ön yargı oluşmuş arkadaşlar, böyle bir şey yok, lütfen rica ediyorum. Bütün memleket bizim memleketimiz. Öyle bir şey yok Hatay'da. Herkes bilinçli insan. Hangi çağda yaşıyoruz? Lütfen artık farkında olalım. Bu gençlere daha çok yapılıyor. Tarot kesinlikle fal değildir. Bilinçaltı okuma sanatıdır. Ben uluslararası tarot uzmanı olarak konuşuyorum. Bana gelmeseniz dahi kimliğini araştırın. Kimliği olsun tarot baktırdığınız insanların. Enerjistim demiş. Hiç enerjisine bakmamış bile, çakralarına dengelememiş. Panik atak krizi geçirmiş. Hastanede bulmuş kendini. Lütfen farkında olalım değerli arkadaşlarım. Hepinizi sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.